Hocam Alevilik bir mezhep midir? Dinimizde yeri var mıdır?
Şimdi Alevilik bir mezhep değil. Ben Alevilerle karşılaştığım zaman hep söylüyorum. Diyorum ki siz kendinizi bir tanımlayın, ondan sonra biz konuşalım diyorum. Devamlı söylediğim budur. Hatta bir toplantıda Alevilerin önde gelen dedeleriyle birlikte yaptığımız ki işte ellinin üzerinde dedeleri vardı orada. Bundan birkaç yıl önce ben o zaman İstanbul Müftülüğü'ndeydim. Ümraniye Belediyesi'nde bir toplantı olmuştu oranın salonunda. Onlara dedim ki, o zaman bana dergilerini de gönderiyorlardı. Ben her bir makalenizde, her bir cümlede bir başka Alevilik görüyorum. Bende oluşan kanaat şu oldu: ne kadar Alevi varsa o kadar da Alevilik var. Siz ne dersiniz dedim. O zaman Abidin Özgünay vardı onların meşhur dedelerinden. Vallahi haklısın dedi. Dedim mesela sizin makalelerinizi okuyorum. Bir makalenizi birkaç çeşit Alevilik görüyorum. Şimdi ondan sonra şöyle bir konuşma olmuştu. Buna dedim ki bak siz diyorsunuz ki biz Kur'an-ı Kerim'i Allah'ın kitabı olarak kabul ediyoruz. Tamam. Herkes kabul ediyor. O zaman bu bir ortak metin değil mi? Tamam. Kur'an-ı Kerim'de Alevilik yok. Sünnilik de yok. Kim kendini ne, neyle adlandırıyorsa adlandırsın. O zaman biz birbirimizi tenkit ederken Kur'an'la tenkit edelim. Madem inanıyoruz ikimiz de aynı metne. O ortak metinden hareket edelim dedim. Tamam dediler. Yani şimdi ha inanmayabilirler. Şimdi bazıları çıkıp Aleviler de Müslümandır, şöyledir diye konuşuyorlar. Bunlar yanlış. Bunlar son derece yanlış. Öyle şöyle Müslümanlık, böyle Müslümanlık diye bir şey yok. Tek bir Müslümanlık var, o da Kur'an'da olandır. Böyle bilmem Türk Müslümanlığı, bilmem falan Müslümanlığı yok, bilmem Arap Müslümanlığı, böyle saçmalık olmaz. Bir tek din vardır, o da Allah'ın dinidir. O kadar. Ee, o zaman insanlara hoş görüneceksiniz diye Allah'ın dininden taviz veremezsiniz. Neyse o. İster, ister inanır, ister inanmaz. Şimdi bakın biz kendisine Sünni diyenleri az önce ne kadar kesin ifadelerle tenkit ettik değil mi? O zaman Alevi diyenler de aynı şekilde. Ya Kur'an-ı Kerim'de belirtilen sisteme uyarlar ya da uymazlar. Onun dışında kendilerini istedikleri kadar Müslüman desinler. Allah demedikten sonra ne anlamı var? Ve hiç kimse de bir başkasının dini inancıyla ilgili karar vermemeli. Çünkü inanç kişiseldir. Yok sen de Müslümansın. Nereden çıkarıyorsun kardeşim?
Ne, ne oluyor? Yani o zaman siyasetin bir parçası haline geliyor din. Bu son derece yanlış bir şeydir. Ha, ben zannediyorum ki yani tarihçilere kalmış bir şey bu. Tarihçi olmadığım için yani söylüyorum. Ee, maalesef bizim tarihimizde insanların özgürce kafirliğini söyleme hakkı yoktur. Yani bir Yahudiysen Yahudiliğini söylersin, Hristiyansan Hristiyanlığını söylersin ama onun dışındakilerin konuşmakları yok. Ya Müslüman olacaksın ya da gereği düşünülür. Bunlar tamamen Kur'an-ı Kerim'e aykırı şeyler. Bundan dolayı öyle zannediyorum ki başka din mensupları kendilerini koruyabilmek için Alevilik gibi bazı kelimeler icat etmişler. Benim tahminim budur. Ondan sonrası tarihçilere kalmış bir şeydir.